İlk videom olsa da lafı uzatmadan hemen konuya gireceğim. Her yıl yüzlerce film çıkıyor ama bazıları var ki üzerinden yıllar geçse de etkisi hiç bitmiyor. Bu videoda sadece 2025'te çıkan filmleri değil, aynı zamanda bu sene mutlaka izlenmesi gereken sürükleyici, çarpıcı ve unutulmaz filmleri bir araya getirdim. Yani hem yepyeni yapımlar var hem de hala izlemeyenlerin çok şey kaçırdığı özel filmler. Şimdi koltuğuna yaslan ve hazırsan bu sinema yolculuğumda bana eşlik et. İlk sırada bu yılın başında çıkan The Gorge yer alıyor. Film, gizemli bir vadiyi korumakla görevlendirilen ve birbirine düşman olan iki seçkin askerin hikayesini konu alıyor. Aralarında çok büyük bir mesafe olsa da zamanla birbirleriyle bağ kurmayı başarıyorlar. Tam her şey güzel gidiyor derken gizemli vadi gerçek yüzünü gösteriyor ve bu ikili kendilerini bir hayatta kalma mücadelesi içinde buluyor. Hem beni deli gibi sürükleyen bir aksiyon olsun hem de tebessüm ettirecek bir romantizm bulunsun diyorsan bu film tam sana göre. Tom Hanks'in başrolde olduğu Hayata Röveşata Çeken Adam ile devam ediyoruz. Çok samimi olan bu film, huysuz, içine kapanık ve hayattan neredeyse tamamen kopmuş bir adam olan Otto'nun hikayesini anlatıyor. Eşini kaybetmiş, rutinlerinden başka hiçbir şeye bağlanmamış biri. Ancak yeni komşularının taşınmasıyla birlikte Otto'nun hayatı yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Aksiyon ve bilim kurgu filmlerinden sıkıldıysanız ve anlamlı bir yapım arıyorsanız hem gülümseten hem de göz dolduran bu filmi mutlaka izleyin derim. Üçüncü sırada ise kesinlikle izlenmesi gereken Flight Crew bulunuyor. Değeri çok az bilinen bu film, yaşanan bir felaket sonrasında bir uçuş ekibinin hayatta kalma mücadelesini konu alıyor. Ancak onlar için gerçek sınav Endonezya'daki bir yanardağ felaketinin ortasında mahsur kalan insanları kurtarmaya gittiklerinde başlıyor. Gökyüzünde zamanla yarışırken hayatta kalmak ve insanlara yardım etmek için her şeyi riske atmak zorunda kalıyorlar. Underrated kalmış Rus yapımı bu film Hollywood kalitesinde görsel efektlere sahip. Film baştan sona kadar izleyicinin nefesini kesmeyi başarıyor. Özellikle final bölümü büyük bir gerilim yaşatıyor. Yani demem o ki sürekli tekrar eden senaryolardan sıkıldıysanız ve özgün, sürükleyici bir film arıyorsanız bu yapım sizin için biçilmiş kaftan. Dördüncü sırada Robert Pattinson'ın başrolde yer aldığı bilim kurgu filmi Mickey 17 var. Yaşadığı badirelerden sonra dünyadan kaçmak zorunda kalan Mickey yeni bir gezegende koloni kurma görevine harcanabilir olarak gider. Yani Mickey sadece tehlikeli görevleri yapar ve her öldüğünde eski anılarıyla birlikte klonlanır. Ancak 17. versiyonda işler değişir. Filmin süresi biraz uzun ve zaman zaman tempo düşüyor. Fakat hiç sıkılmanıza müsaade etmiyor. Filmi birkaç cümleyle özetlemek gerekirse, ölmeyen bir klon fikrini al, içine distopya ekle, üstüne felsefi alt metin koy İşte karşınızda Mickey 17. Zihin bulandıran bir film olan Şeytan Üçgeni ile listemize devam ediyoruz. Özel tavsiyelerimden biri olan bu filmde Jess adındaki genç bir kadın arkadaşlarıyla birlikte bir tekne gezisine çıkar. Ancak açık denizde garip bir fırtınaya yakalanırlar ve tekneleri devrilir. Kendilerini kurtulmuş gibi hissettikleri anda karşılarına kocaman bir yolcu gemisi çıkar. Gemiye çıkarlar ancak burada hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Kısa bir süre sonra Jess burada yaşanan tüm olayların merkezinde olduğunu fark eder. Film ile ilgili fazla spoiler vermek istemiyorum. Çünkü filmi izlerken sürekli gerçek ne, buradan bir kurtuluş var mı gibi soruları düşünmeden edemeyeceksiniz. Hatta tam olayı çözdüm dediğiniz anda film önünüze onlarca soru daha çıkaracak ve film bittikten sonra uzun bir süre aklınızdan çıkmayacak. 6. sırada ise gizem dolu filmleri sevenler için Sharper yer alıyor. Film, kitapçıda çalışan Tom isimli karakterimiz ile başlıyor. Tom, kitapçıya gelen Sandra'ya aşık oluyor ve daha sonrasında hayatı tamamen değişiyor. Film ile ilgili spoiler vermemek adına daha fazla bir şey anlatmayacağım. Ancak şunu söyleyebilirim. Filmdeki her karakterin kendi gündemi var ve herkes bir şekilde birbirini kandırmaya çalışıyor. Filmi izlerken sürekli kime güvenebiliriz ve kim kimi kandırıyor diye düşünmeden edemeyeceksiniz. Eğer sürprizlerle ve ters köşelerle dolu bir yapım arıyorsanız Sharper'ı mutlaka izlemelisiniz. 7. sıradaki The Swordsman, Kore sinemasına olan ön yargınızı kesinlikle yok edecek. 17. yüzyıl Kore'sinde geçen bu müthiş film, eski bir kılıç ustası olan Taeyul'un etrafında şekilleniyor. Baş karakterimiz olağanüstü yeteneklere sahip bir kılıç ustası olsa da kızını korumak için kılıcını bırakıp sade bir hayat yaşıyor. Ancak baş karakterimizin kızı kaçırılınca kılıcını yeniden kuşanıyor ve kızını kurtarmak için her şeyi yapıyor. Eğer kılıç dövüşü sahneleri hoşunuza gidiyorsa izlediğim en estetik dövüş sahnelerini barındıran bu filmi kesinlikle izleyin diyor ve diğer filme geçiyorum. Bu yıl çıkan Acıya Yer Yok filmi ise aksiyon ve komedi severlere hitap ediyor. Filmdeki baş karakterimiz Nathan, nadir görülen bir genetik bozukluk olan doğuştan acıya duyarsızlık sendromu nedeniyle fiziksel acıyı hissetmemektedir. Bir bankada çalışan asosyal baş karakterimiz iş arkadaşıyla romantik bir ilişki yaşamaya başlayınca hayatı tamamen değişiyor. Ama çalıştığı banka soyuluyor ve sevdiği kadın soyguncular tarafından rehin alınıyor. Bunun üzerine baş karakterimiz gözünü karartıyor ve sevdiği kadını kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Klişe bir senaryo Olabilir. Ancak aksiyon ve komedi bir arada olsun diyenler için bu yapım mükemmel bir seçim diyebilirim. Pek çok kez izlediğim Aşk Yemini ise romantizm arayanlar için. Paige ve Leo birbirlerini delicesine seven ve mutlu bir evlilik süren bir çifttir. Ancak trajik bir trafik kazası hayatlarını tamamen değiştirir. Paige kazadan sonra hafızasını yitirir, evliliğini ve kocasını hatırlamaz. Leo karısının hafızasını geri getirmeye çalışır ve onu yeniden kendine aşık etmek için çabalar. Gerçek bir hikayeden esinlenen bu film aşkın gücünü gözler önüne seriyor. 2025'te ağlamalık romantik bir film arıyorsan bunu kesinlikle kaçırma derim. 10. sırada yer alan Hardcore Henry soluksuz bir aksiyon sunuyor. Filmimizin baş karakteri Henry, hafızasını kaybeden ve hayatta kalma mücadelesi veren bir adamdır. Genç bir kadın onu hayata döndürür ancak kısa bir süre sonra kötü bir adam tarafından kaçırılır. Henry bu genç kadını kurtarmak için çok çılgın bir yolculuğa çıkar. Bu sırada teknolojiyle donatılmış robotlardan ölümcül silahlarla donanmış düşmanlara kadar pek çok engelle karşılaşır. Hardcore Henry izleyiciyi aksiyonun tam ortasına atıyor. Film birinci şahıs perspektifinden anlatıldığı için izleyiciyi adeta Henry'nin yerine geçiriyor. FPS oyunu tadında olan bu film sadece bir aksiyon deneyimi sunmakla kalmıyor ve izleyiciye aksiyonu tamamen yaşatıyor. Pandorum ise bilim kurgu teması ile birlikte bir hayatta kalma hikayesini gözler önüne seriyor. İki adam bir uzay gemisinde aniden uyanır ve hiçbir şey hatırlamaz. Kısa bir süre içinde uzay gemisinin içindeki her şeyin bozulmuş olduğunu fark ederler. Ayrıca eski mürettebat ortadan kaybolmuştur. Bu da yetmezmiş gibi karanlıkta saklanan canavarlar vardır. Resident Evil yapımcılarının elinden çıkan bu film mükemmel bir hayatta kalma hikayesi sunuyor. Bilim kurgu ve gerilim türlerini seviyorsanız hiç düşünmeden bu filmi izlemeye başlayın derim. Listemizi gerçek bir hikayeyi gösteren Son Bir Nefes isimli müthiş bir yapım ile bitiriyoruz. Gerçek bir olaya dayanan ve satürasyon dalgıçlarını konu alan bu filmde bir ekip deniz altında bir gaz hattı manifoldunda çalışmak üzere dalış yapar. Ancak dalgıçlardan biri beklenmedik bir kaza yaşayınca sadece 10 dakikalık oksijeni kalır. Bu andan sonra tüm ekip oksijeni bitmek üzere olan dalgıcı kurtarmak için büyük bir mücadeleye girer. Gerçekten yaşanmış bir olay ve eşsiz bir senaryo izlemek istiyorsanız bu filmi izleme listenize ekleyin ama kesinlikle ertelemeyin derim. Gördüğünüz üzere listede pek çok türden film var. Ama ilk önce hangisini izlesem diye düşünüyorsanız Şeytan Üçgeni ile beynini yak, The Gorge ile aksiyonu ve romantizmi hisset, hayata röveşata çeken adam ile içini ısıt. Ha bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve sinema tutkunu arkadaşlarına paylaşmayı unutma. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bir sonraki öneri videomda görüşmek üzere.